Mart ayı itibariyle yol yapım çalışmalarımız başladı. Bulunduğumuz bölge Kayapınar ilçesi sınırlarında yeni yapılan şehir hastanesinin karşısı, aynı zamanda Jandarma İl Komutanlığı'nın yapıldığı bir alan. Burada TOKİ'nin yeni düzenlediği bir alan burası. O yüzden imar yollarımız açık değil. DİSKİ Genel Müdürlüğümüzün mevcut alanda yapacağı kanalizasyon hattını tamamlayabilmesi için bölgedeki yolların açılması gerekti. Biz de çalışmalarımızı bu anlamda bu noktadan başlattık. Bulunduğumuz bölgede Bilim Sanayi Teknoloji Müdürlüğü'nün hizmet binası, aynı zamanda özel konut alanları yapılmış bulunmakta. Konut alanlarına ulaşım şu an itibariyle gerçekleştirilemiyor. Biz de yerleşim daha başlamadan yolu tamamlamayı planlıyoruz. Bulunduğumuz bölge Cihan Caddesi, 30 metre genişliğinde 750 metre uzunluğunda bir cadde. Bu caddenin daha uzun ömürlü olabilmesi için 80 santim taş dolgu ve 20 santim stabilize ile yol güçlendirme çalışmalarını da yapmaktayız. Terasman kotuna getirdikten sonra bu bölgeyi DİSKİ'ye teslim edeceğiz. İkinci bir caddemiz Nazım Hikmet Caddesi. Nazım Hikmet Caddesi'nde de şu an yine bu anlamda kazı dolgu çalışmalarımız devam etmekte. Bu çalışmalar neticesinde buradaki Nazım Hikmet Caddesi, Cihan Caddesi ve Abdülkadir Topkaç Caddesi, Jandarma İl Komutanlığı'nın etrafından geçen ve buradaki yeni yerleşim birimlerinin yeni yerleşim alanlarının ulaşımını sağlayacak bu yolu yaklaşık bir ay içerisinde tamamlamayı düşünüyoruz. Altyapı çalışmaları tamamlandıktan sonra da sıcak asfaltla ve kaldırımla kalan imalatlarını bitirmeyi planlıyoruz. Hemen bu caddeleri birbirine bağlayan geçen yıl tamamladığımız Profesör Doktor Necmettin Erbakan Bulvarımızda şu an tek tabaka asfalt üzerinde akan bir trafik bulunmakta. Havanın çalışma koşullarına uygun olduğu önümüzdeki günlerde burada da sıcak asfalt çalışmalarımızı başlatacağız. Bu sayede hem şehir hastanesine, yeni yapılan hem şehir hastanesine hem de buradaki yeni yerleşim yerlerine ulaşım güvenli, konforlu bir şekilde sağlanmış olacak. Bu anlamda bu bölge ile çalışmaya başlamış olduk.
Bu kapsamda yıl içinde yol yapım çalışmalarımız devam edecek.